Selamünaleyküm. 14.06.2024. Bugün patates köfte yapıyoruz. Tüm dünyayı davet ediyorum. Hatun bize bir sürpriz yapmış bugün. Patates köfte yapıyoruz. Boksörüm Ahmet'im evladım sağ Kureyş'im Allah peygamber sana olsun boks. Seni çok seviyorum boksörüm. Hay maşallah patates köftemiz yapılıyor. Görüyorsunuz. Evet hay maşallah patates köftemiz. Orijinal kasasında yapılıyor orijinal. Evet hay maşallah. Patates köftemiz yapılıyor. Hay maşallah. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Evet. Ve havan elimiz. Hay maşallah patates köftelerimiz. Patateslerimiz de burada. Hay maşallah. Patates ve köfte. Birinci yemeğim vazgeçilmez sarmışım. İkinci yemeğim vazgeçilmez sarmışım. Üçüncü yemeğim patatesli köftedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Patates köftemiz hazırlanmıştır. Tüm dünyayı davet ediyoruz. Orijinal kasasında arkadaşlar. Vazgeçilmez sarmışım kasası ayrıca patatesli köfte kasasıdır. Vazgeçilmez.
Baba.
Efendim boksörüm.
Bak. Bak.